Bütüncül bakış açısında Haşimato ve diğer tüm otoimmün hastalıklarda hasta bireysel olarak değerlendiriliyor. Hastalığın kök sebepleri bulunuyor. Bağışıklık sisteminin neden kafa karışıklığına uğrayıp vücudun kendi dokularına saldırmaya başladığı tespit ediliyor. Çünkü bir otoimmün hastalığa sahip kişi diğer başka otoimmün hastalıkları da geliştirebilme potansiyeline sahip. Hashimoto'su olan kişi çölyak hastalığına, vitiligoya veya romatizmal bir hastalığa da sahip olabilir. Kök sebep bulunup ortadan kaldırıldığında, kişinin yaşam tarzına dokunulduğunda hastalığın da ortadan kaldırılabileceği açıktır. Mevcut kronik enflamasyonu ortadan kaldırabilmek için kişiye antienflamatuar beslenme önerilir, gıda intoleransları değerlendirilir, bağırsak florası düzeltilir, bağırsak çalışmasının regülasyonu için tedaviler uygulanır. Tüm toksin, bakteri, virüs, kimyasal maruziyetler değerlendirilir. Burada çok önemli bir şeye değinmek istiyorum. Florür, klorür, bromür gibi toksik halojenlerin maruziyetlerini değerlendirmek lazım. Bunları elimine etmek lazım. Örneğin yüzme havuzlarının artık klorürle temizlenmemesi gerekiyor. Ozonla temizlenen, magnezyum tuzlarıyla temizlenen havuzlar tercih edilebilir burada. En güzeli de açık denizde yüzmektir. Diş macunu tercihinde de yine aynı şekilde bir sürü kimyasal almak yerine bitkisel öz içeren diş macunları kullanılabilir. Ağız ve diş sağlığı değerlendirilir. Tedavide kişinin mevcut element ve vitamin eksiklikleri giderilir. İmmün regülasyon bozukluğu düzeltilir. Bütüncül ve bireysel yaklaşımla kök sebeplerin tespit edilmesi, bu alanda bilinçli ve tecrübeli bir hekim ile el ele vererek hastanın sabırla tedaviye uyumu ile Haşimato hastalığında iyileşmenin mümkün olabileceği görülebilir.